Merhaba sevgili yarışseverler. on iki Kasım İzmir programıyla karşınızdayım. Bugün e, fazla detaya girmeyeceğim. Biraz e, yoğun bir gündü gerçekten. E, son beş altı günde gece bir, bir buçuktan önce yat-, uyuyamıyorum. E, yoğunluktan dolayı. O yüzden fazla e, gevezelik yapmayacağız. Öyle söyleyeyim. Yani bugünlük beni mazur görünüz. E, direkt sonuçları e, üzerinden sonuçları bir analiz edeceğim. E, sonrasında da yarın gerçekten çok zorlu bir program var. Güzel bir ikramiye kazanabiliriz. Sıfır da çekebiliriz. Öyle bir program. Ben e, fikirlerimi, düşüncelerimi, çalışmalarımı sizlerle paylaşacağım. E, takdir tasarruf sizlerindir arkadaşlar. Evet. Şöyle bakalım bir bugün neler olmuş. Hemen onlara geçelim arkadaşlar. Öncelikle İstanbul programında son ayakta fotodan yattık. Ama e, önerdiğimiz alternatif bankolarımızda kolay bir şekilde bulunabilecek bir oyundu ve birçok arkadaşımız da bundan sonuç aldı. Ama biz e, kurgu bankomuzdan yattığımız için benim önerdiğim kurgu e, analitik olarak e, tutsa da kurgu olarak beşte kalmıştır. Yine de başarılı olduğumuzu, faydalı olduğumuzu söyleyebiliriz. Evet, Diyarbakır'dan başlayalım. Bugün Diyarbakır'da e, bankolara oturtamadık. Alternatif bankolarımız vardı ama güzel oyunlar kaçırdık. E, ilk ayakta Perfect Breeze dört at içerisinde önerdik. Çözen at e, gene üç dört at içerisinde çatımızda olan bir safkandı. Green Violet e, burada kurgu birinci altının kurgu bankosunu int olarak seçince Green Violet rakiplerinden biri olsa da e, maalesef birinci altılımız bu koşudan yatmış oldu. E, Kazazede'yi de banko oynayabilirdik. Çünkü ben buraya iki at önerdim. Avcı Cuma ve Kazazede ikisinden birisi. Gidişatı da anlattım. Yalaz Bey, Hacivat önde hızlı gidecekler dedik. Nitekim yalan, e, öngörümüz doğru çıktı. Kazazede'ye eğer kalemi kırsaydık belki de bu altılıyı bulabilirdik. Tumbul yeter, damla damla hep önerdiğimiz safkanlar ilk beşte bitirdiler. E, Pınarbaşı bu koşuda da üçüncü. dördüncü sırada önerdiğim bir safkandı ama ben yalan stopu ve isyanımı kurgu için iki at olarak bıraktım. E, yapacak bir şey yok. Gerçi son ayaktan birçok arkadaşımız yattı, onu da söyleyeceğim. E, Yalaz çünkü Pınarbaşı sıralamamızda olan bir safkandı zaten. Kararsız alternatif bankomuzdu. E, kararsızı e, belki kurgu bankosu olarak seçebilseydik e, belki de bu oyunu bir ihtimal bulabilirdik diye düşünüyorum. Mirzinar yine dördüncü sıradan önerdiğimiz bir safkandı. E, gün gelir e, son ayakta zaten dört beş tane at bıraktık ama bence iyi, yani bir ihtimal eklenebilir bir safkandı ama bu koşuda yine bir at gösterme faciası yaşa-, yaşandı. Birçok arkadaşımız Diapirim alternatif bankomuzdu, alternatif kurgu bankomuzdu ve e, Az farkla kaybetti ama gün gelir nereden baksa kırk elli metre sola sola yanaşınca safkanın da sprint atacak gücü kalmadı. Artık bu at gösterme hikayelerine e, yani bir çözüm bulmaları gerekiyor. E, yani bunun dozunu ayarlayamıyorlar. At gösterme yanında biraz boşluk olur, atın yanına gidersin ama atı sürekli dışarı dışarı veya içeri içeri süremezsin. Bunun adı e, at gösterme değildir, fauldür, namussuzluktur. E, artık ağır konuşuyorum biraz ama en ağırı da bu. Bizim ağır konuşmamız da bu kadar oluyor. Yani düzgün, karakterli, şahsiyetli at binmek gerekir diye düşünüyorum. Bugün kaybedersin ama yarın kazanırsın. E, ben her zaman bunu söylüyorum. Arkadaşlarımıza unutmasın jokey arkadaşlarımız. Sizin geçtiğiniz atları da bir, birçok arkadaş, birçok yarışsever, birçok dostlarımız oyun oynuyor. Siz bugün üç yüz beş yüz lira kazanacağım diye, belki bir iki bin lira kazanacağım diye milyonlarca insanın kaderiyle oynuyorsunuz. Yüz binlerce insanın kaderiyle oynuyorsunuz. Düzgün sürün, hak eden kazansın. Çok da fazla bir şey istemiyoruz. Evet, İstanbul'u da hemen geçelim arkadaşlar. İstanbul'da da birinci altılı ganyanı çok sayıda arkadaşımız buldu. Ama bizim kurgu, kurgumuz yine beşte kaldı. Karadeniz birinci atımızdı. Ee, Kızçem Kızı e, önerdiğimiz büyük bomba e, beş altı at içerisinde bizde vardı. Ben yamak bir yarış olduğu için bu koşuya at yazılması gerektiğini söyledim. E, Megaloman ve Kod sekiz iki at geçince kod, e, altınımız maalesef yattı ama alternatif bankomuz zaten iki tane daha bankomuz geldiği için de bu programı da başarılı sayabiliriz. İşte beş tane kaçak at vardı. Redemensi'yi önde çok boş bıraktılar ve o da e, fotoda da olsa kazandı. Yaman Bey e, alternatif bankomuzdu. Hem birinci altılıda hem ikinci altılıda ikilisini de siz değerli yarışseverlere armağan etmiş olduk. Cibohan e, sürpriz bir attı. Çatı içerisinde dört at içerisinde verdim. Big Name'i e, Comanchero yakın prese alınca ikisini bir, kendi, hem kendisi kaybetti hem de Big Name'i kaybettirdi. Ben zaten yarışın böyle olabileceğini öngördüm ama cazip bir atı sizlere en azından üç dört at içerisinde e, ve beş atımız da sıralı beşli bitirdi. Bakalım sıralı beşli bahiste bin liraya yakın bir ikramiye vermiş. Başarılı bir yorumdu. Ee, Öncü Pınar zaten e, ben Hilal Eda ve Öncü Pınar'ın dışında at tutmadığımı söyledim. Sürpriz olabilirse bir ihtimal olur, o da e, gerçekleşmedi. Yahya Beygül'de sıralamamızda olan safkanlardan biriydi. Bu koşuda da yanılmadık. E, Farmer Girl'ü belki bu safkanı da e, çünkü orijinini uzun uzun uzadıya anlattık. Birinci at olarak önerdik. E, ama tay yarışıdır. Güvenip de tek atamıyoruz arkadaşlar. Tek kurşun yine alternatif bankolarımızdan biriydi. Bu koşuda da e, Subike'yi arkasına iki at, üç at bağlayan arkadaşlarımız mesajlarını attılar. Güzel bir ikili yakaladılar. E, bakalım son ayakta da yedi numara favorimiz daha belli olmadı. Son anda kaybetti. Güzel bir ikramiye verecek, verecektir diye umuyorum ama değerlendiren arkadaşları tebrik ederim. Yarına bakacağız arkadaşlar. Bugün net bir şekilde olmasa da yüzde doksan doksan beş oranında faydalı olduk. Bu biz işte yorumcuların yorumcuları böyle değerlendirmelisiniz arkadaşlar. Onlardan az çok fikir almalısınız. Her ayakta kazanan atı, her ayakta birinci atının gelmesini beklememelisiniz. Evet, peki. Ee, hemen yorumlarımıza geçelim. Evet, üçüncü koşu yedili plase ayağında. Bu koşuda üç tane kısrak, Firdevs Tay, Dark Pearl ve dört numaralı Santorini Göl. Ee, ben yakın performans safkanlar iki beş dört ama üç numaralı Onur ve bir numaralı Vaskaz'ın da Volskos onun da boş at olmadığını belirtmek isterim ama kum e, performansları olarak iki beş dört sıralaması bana göre bu üç safkandan biri kazanacak. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan başlar. Handikap yirmi bir, üç çıkar İngilizler bin üç yüz çim. E, koşuyu da açalım şöyle arkadaşlar. Evet, koşuda çok sayıda kaçak safkan var. Akarcan kaçacak. Baba Bravo e, arkadan itecektir. Böyle kaçmasa da ön grupta gider. Kara Mehmet kaçak. E, Hard Flat öyle. Mestan Efe Allah ne verdi kaçıyor. Çok tehlikeli bir koşu. İzmir virajının da keskinliğini düşünürsek gerçekten kapatılma potansiyeli bir koşu olduğunu söyleyebiliriz ama tabii ki e, bu tercih sizin. Ben en öne çıkan bu gidişatta en şanslı olan safkanları zikredeceğim. sekiz numaralı Doruk Rüzgar, dört numaralı Paramparça, üç numaralı Honorable, on iki numaralı Cool Image ve yedi numaralı Have a Nice Trip diyeceğim. sekiz, on iki, yedi, dört, üç geniş kurgular için on, on bir, bir, altı dileyen de kapatabilir arkadaşlar. Bu arada dakikamıza da bakalım. Evet. İkinci ayak handikap on beş, üç yaş taraflar bin iki yüz kum. Bu koşuya baktığımızda koca olan e, inanılmaz seri bir safkan ama tabi Gökçe Star var, Kaybet yavrusu, yarış hızlı gidecek. Koca olanın bir ihtimal e, serilerden, öndeki serilerden e, kazanabilecek Deniz Kurdu da var önde kaçan. Koca olanın bir ihtimal bitirebileceğini düşünsem de ben e, Ahmet Ali diyeceğim. Sprinter safkan mutlak surette son yarışında da cazipken önermiştik. Az farkla ikinci olmuştu. Ve Yeğenim Toprak ilk rakipleridir. Ahmet Ali'yi başa alalım, bir adım öne alalım. Koca olan ve Yeğenim Toprak Mustafa Çiçek idaresinde son yarışında biraz sprinte geç kalkmıştı. İlk rakipleri olur ama sonrasında cazip, e, yüksek ganyanlı gelebilecek atlar önermek istiyorum. En azından beşli ganyana veya farklı kurgulara. Bunlar dokuz numaralı Milasberg, on iki numaralı Hasan, E, yedi numaralı Gökçe Star bir ihtimal Kaysbert yavrusu ve on numaralı Özü Doğru diyorum arkadaşlar. Ama dört üç sekiz bana göre e, çok ağır üçlü safkan. Üçüncü ayak e, şartlı üç. üç yaşlı İngilizler iki bin yüz kum. Bu koşuda da bir alternatif cazip banko önereceğim. iki numaralı Violent King. Neden? E, bu safkanın annesi Benekli Kız. Benekli Kız e, aynı zamanda e, Harputlu Gakkoş, Baba Yaga e, gibi kalitelerin kardeşi. Mesafeye ilk kez çıkacak. Harputlu Gakkoş zaten kumda uzun mesafede grup yarışları kazanmış bir safkan. Ben e, bu grupta e, başarılı aprantisiyle kazanabileceğini düşünüyorum. Folkar Society tabii ki formda favori çıkacak. Ceteris Paribus Barış Kurdu'yla çok iyi koşacak. E, on, on bir numaralı Labrador'un da güçlü kanattığıyla iyi koşabileceğini düşünüyorum. Rakip olarak bu safkanları değerlendirelim. İki arkası üç, on bir, bir. İki tane de nitelikli kısrak var potansiyeli. Diğer, e, dileyen değerlendirsin. sekiz numaralı Miss Heartbreaker ve dokuz numaralı Thunder Road. Evet. Dördüncü ayak şartlı beş, dört Araplar bin iki yüz kum. E, bu koşu zorlu, gerçekten zorlu. Çünkü yarış e, bin iki yüz, e, bin iki yüzde hem Elazığ'da hem Diyarbakır'da hem her yerde gerçekten terse yatma e, şansımız çok fazla. Koşuya da baktığımızda e, birbirlerine yakın performans safkanlar. Ben üç tane atı çatı için önereceğim. Bunlar Koca Muğlalı, Sprinter Koca Muğlalı, Jockey ile e, Aper'den numarayı alıp bitirebilecek Şifne Efes'i ve altı numaralı Bombacan bu mesafelerin en iyi atlarından birisi. May Sultan biraz e, ara, e, araya girdi ama yazılmaz diyemem. E, Karamıh çok sınıf, sağ solu e, belli olmuyor, yazılmaz diyemem. Ceylin öyle, Vasem öyle. Yani e, hepsinde öneremeyiz. E, ama önceliğimiz iki altı bir olsun. Sonrasında koşu kapatmaya kadar gider arkadaşlar. Evet, Altılı Ganyan'ın beşinci ayında kurgu bankomuzu ben bu koşuda seçtim. Son e, yarışında pistte bin iki yüz çimde bir on iki koşan Klas Safkan Bayezid'in kardeşi dört numaralı Onur'um diyeceğim. Hem iç start avantajı var hem de pisti çok iyi tanıyan Barış Kurdu'yla start alacak. E, derecesi var, e, pist avantajı var, kulvar avantajı var, e, jokey avantajı var e, ve performansı da iyi olduğu için ben kalemi bu safkana kırdım. Tabii ki rakipleri var. E, süratli kısrak Amiral e, Hold e, sürpriz yapabilir. Bir ihtimal çıktı bitti yapabilir. İstanbul'da kar kızı kovalamışlığı var bu, e, bu safkanın. Yine bin üç yüz, bin üç yüz çimde bir on sekiz koşan yedi numaralı Bella Isle, kum olsa yanına at yazmayacağım. Hayalet kızıyla kardeş e, dört, dokuz numaralı Dangerous Beauty diyeceğim. Bir ihtimalde ekürleri yazan yazabilir ama ben kurgu bankosu olarak dört numaralı Onur'umu seçtim. Tabi sizler de tasarruf kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere de alternatif atlar öneriyoruz. dört kurgu bankomuz, altı, yedi, dokuz ve bir. Altılı Ganyan'ın son ayağı handikap on beş, dört Araplar bin üç yüz çim. Bu koşuda bir, bir atı öne çıkaracağım ama bu yarış, bu atı, e, koşunun da e, bir önceki bin iki yüz çim ve sürat yarışlarındaki, İngiliz yarışlarındaki bin iki yüze eşdeğer bir koşu olduğunu söyleyebiliriz. E, her an, her hafta farklı sonuçlar gelişiyor ve kilo farkları da o işin içine girince e, elli kiloluk atlar var, elli üç var, altmış var. Dolayısıyla terse yatma şansımız, yani tahmin tutturmanın çok zor olduğu koşular. Bunları sizler de az çok anlayabiliyorsunuz. Ben üç numaralı Kayalarlı diyeceğim. E, bu safkan bir önceki bin iki yüz çim yarışını yine altmış kilo kazandı. Ondan sonra bin iki yüz koştu. E, biraz mesafe kısa, e, kısa geldi bence. E, bir önceki yarışı, özür dilerim, iki yarış önce yanılmıyorsam bin üç yüz koşmuştu. Bir bakalım, hemen teyit edelim, sizleri de yanıltmayalım. Ee, evet, bin iki yüzde bir defa kazanmış, bir defa altıncı olmuş. Ben altıncı olduğu yarışta çok kapandığını gördüm. Safkan çok formda, yarışta da oldukça hızlı gidecek safkanlar var. Süerdem kaçacak, arkasına Canım Mira, e, Dalbastı, Uçan Baron, e, yani var oğlu var, gerçekten çok hızlı gidecek bir koşu. Bu gidişatta risk almak isteyenler Kayalı'yla alabilirler. Tabii koşu zorlu. Süerdem'in bir ihtimal bitirebileceğini düşünüyorum. Benli Sultan yine istikrarı var ve Anania'dan çok iyi yarış bekliyorum. Ama aşağıda Uçan Baron, Zor Zaman, Kara Şövalye, yedi numara kırk Kumru, kırk Kumru gerçekten sıkıntı bir koşu. Ben sıralamayı vereyim. üç e, risk edilebilecek safkandır. dört sekiz iki ilk rakipleri, yedi on üç on bir onda e, geniş kurgular için önermek istediğim safkanlar. E, Altınımızı da şöyle açalım. Ben genişi sağ taraftakileri okumayacağım. İlk ayak sekiz on iki yedi dört üç, ikinci ayak dört üç sekiz, üçüncü ayak iki üç on bir bir, dördüncü ayak iki altı bir. E, Onurumu dört numara Onurumu kurgu bankosu olarak seçtim. Son ayakta da üç dört sekiz iki diyorum arkadaşlar. E, tasarruf kullanıp iki, işte ikinci ayak dört numara, son ayak üç, üçüncü ayak iki. Bu safkanları da e, kurgu bankosu olarak veya ikinci, üçüncü bankosu, banko olarak E, maliyeti dört liraya, beş liraya, üç liraya çekmek, e, çünkü herkesin bütçesi farklı arkadaşlar. Kimisi milyarlık, milyarlık oyun oynar, dokunmaz. E, kimisi de iki liraya, üç liraya şans arar. Bu böyledir. E, dolayısıyla biz de ona göre yorum veriyoruz ve alternatif öneriler sunuyoruz. Ama zorlu bir program olduğunu üstüne basa basa e, söylemek isterim arkadaşlar. E, mümkün mertebe küçük bütçeli arkadaşlarımız beşli ganyana veya yedili plaseye yönelebilirler. Biz sizlere hangi oyunlar oynamanızda konusunda da e, programlardan sonuç alınıp alınamayacağını da e, Söylemekle, e, zikretmekle mükellefiz. Yani her koşudan sonuç alınamaz. İşte kaç gündür söylüyoruz. Bursa'dan alabiliriz dedik, aldık. Kocaeli'nden alabiliriz dedik, aldık. E, bugün İstanbul'dan da alabiliriz dedik. yüzde doksan beş oranda aldık. Yarın İzmir gerçekten zorlu. Kıran kıranın kırana geçmeye aday koşular var. Umarım e, analizlerimiz doğrultusunda düşündüklerimiz saha içerisinde de doğru cereyan eder ve sizlere kazanç olarak e, geri döner diyorum ve huzurlarınızdan ayrılıyorum. Yarın görüşmek üzere. Hepinize e, iyi akşamlar, e, bol şanslar diliyorum.